Selamlar. Nasılsınız? <laughs> Bu aralar çok yalnızım. <laughs> Biraz açıklayacak olursam. Şu an en yakın arkadaşlarım, ben Eskişehir'de yaşıyorum ve bu şehirdeki en yakın arkadaşlarımın çoğu gitti. Hatta neredeyse hiç en yakın arkadaşım, hiç arkadaşım kalmadı <laughs> Eskişehir'de. Ve evden çalışıyorum çalıştığım zamanlarda. O yüzden dışarı çıkmak için de hiç bahanem olmuyor. Hani eskiden arkadaşlarım varken hani bir iki saat de olsa arkadaşımı göreceğim diye dışarı çıktığım oluyordu. Fakat şu an öyle bir şey yok. Stresimi azaltabilecek hiçbir aktivite yok. Evdeyim, çalışıyorum, yatıyorum, kitap okuyorum. Evdeyim, çalışıyorum, yatıyorum, kitap okuyorum. Böyle bir döngüde gidiyor. Yani şu an yaptığım maksimum eğlenceli şey kitap okumak. Ve evde olduğunuz zaman ve arkadaşlarınız uzakta olduğu zaman da çok fazla telefon kullanıyorsunuz. Benim yıllar önce de beni çok kötü etkileyen bir şeydi bu. Yani hepsiyle iletişim kurmak istiyorum ve hepsiyle doğal olarak mesajlaşıyorum. Ama o kadar fazla mesaj oluyor ki telefonumda bazen bunalıyorum ve stres oluyorum bundan da. Anlayacağınız böyle stresler stresler birikiyor birikiyor ve bir yerde hoş olmayan bir duyguya çıkıyor ve o duyguyla <laughs> evdeki insanlara patladığım da oluyor. Ve ben bunu bir çözüm, yani çözümden ziyade biraz rahatlatacağını umuyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum yani. Daha önce yedi gün boyunca dışarı çıkıyorum gibi bir video çekmiştim hatırlarsanız. O zamanlar sosyalleşmeyi öğreniyordum. Şöyle, siz aslında benim çok büyük bir değişim geçirdiğimiz dön- geçirdiğim dönemde benimle tanıştınız. <laughs> Bilmiyorum izliyor musunuz kanalımı, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben sosyal bir insan olmayı öğrenirken siz beni izlediniz. Ee, ve ben sosyal bir insan olmayı gerçekten deneyerek öğrendim ve böyle hani kafama koydum, bugün bunu yapacağım diye planladım. İnsanların arasına karıştım. Yeni şeyler denedim ve bir rutin oldu. Ve bu rutinden çıkmak çok kolay. Çünkü benim özümde aslında o kadar da sosyal bir insan olmak yok. Bu benim çok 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 çabalayarak öğrendiğim bir şeydi. Ve çok da sevdiğim bir şey ama geri döndüğümde evde kaldığım bir mavi, yani evinden çıkmayan bir mavi benim için çok doğal. Ve çok hızlı bir şekilde buna alışabiliyorum. Ve bundan çıkması çok çok zor oluyor alıştığım zaman. Tekrar öğrenmek istiyorum sosyal bir insan olmayı. Yani insanlarla, böyle çok fazla insanlarla tanışayım, işte sosyalleşeyim gibi düşünmüyorum ama en azından ev dışında yapabileceğim aktiviteler olsun istiyorum. Arada bir yürüyüşe gideyim istiyorum. Kendi başıma çarşıya gideyim, sinemaya gideyim istiyorum. Çünkü eskiden çok yapardım kendi başıma çarşıya, sinemaya çok gittiğim oluyordu. Yine aynı şeyleri yapmak istiyorum. Bilmiyorum nasıl olacak, bu video ne kadar uzun sürecek. Ben daha çok böyle konuşacağım ve fikirlerimi paylaşacağım bir video olmasını istiyorum. Çünkü çoğu insanın özellikle benim yaş grubumda sık sık bu döngüye düştüğünü düşünüyorum. Eve kapandığı ve kimseyle görüşmediği dönemlerin olduğunu düşünüyorum benim yaş grubumdaki insanların. Ya da her yaş grubu ne fark eder? Bilmiyorum, belki birbirimize faydalı olabiliriz diye düşünüyorum. Bugün kitabımın ikinci kısmına başlamak için evde başlayamıyorum. Çünkü evdeyken en azından çalışayım diyorum ya da en azından ailemle vakit geçireyim ya da bunların hiçbirini yapmak istemesem de odamdayken bile <laughs> sürekli kafam başka şeylere gidiyor. Telefonuma gidiyor elim. O yüzden sürekli sürekli ertelediğim bir şeydi. Ve sadece onu yapmak için kafeye gittim ve bir buçuk iki saat kadar, hatta evet bir buçuk iki saat kadar bir şeyler yazdım.
Bunu daha sık yapmak istiyorum. Orada ufak bir şey çektim. Onu göstermek istiyorum size. Böyle başladık. Bakalım devamı nasıl gelecek. Görelim. <laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Hava çok soğuk. Bugün yine yazmak için kafeye gidiyorum. Ama geçen sefer Oğuzhan bırakmıştı beni. Bu sefer dedim ki ben yürüyeceğim birazcık. Çünkü evde o kadar hareketsizim ki. Yani sandalyeden kalkıp yatağıma yürüyorum maksimum. O yüzden yürüyorum. Sırtımda da kocaman bir bilgisayar. <laughs> Yoruldum ama iyi geliyor temiz hava falan. Dün çok bunaldım çünkü artık böyle ya böyle enerji biriktiğini hissediyorsunuz. Böyle kalkıp zıplamak falan istiyorsunuz o kadar. Bugün ener- enerji atacağım konuşuyorum. Burnum akıyor ya. Yanımda peçete de yok. Çok soğuk. Çok rüzgar var. Mikrofon. Beni duyabileceksiniz diye umuyorum. Bugün TEGEV'den, TEGEV'de etkinliğim vardı. TEGEV'den çıktım şimdi. TEGEV'e çok yakın bir yerde büyük bir park var burada. Orada yürüyorum. Buradan gidip para çekeceğim. Yolumu uzattım yani aslında. Sonra oradan hemen otobüse binmek istemiyorum. O yüzden belki biraz daha yürürüm. Keyfi. Canım çok yürümek istiyor. <sighs> Arkadaşlarımı çok özledim. Kimse yok. Bulutlar çok güzel. Ve çok rüzgar esiyor. Tabii ki Eskişehir'in vazgeçilmezi uçak sesi. Ve kargalar. TEGEV'in gönüllü günü kutlamasına gidiyorum. Ama saati yanlış hesapladığım için bir saat geç gidiyorum. Fotoğrafı çekmişler bile bensiz. Neyse gider bir şeyler içer kalkarım diye düşünüyorum. Bu sene TEGEV'de hiç arkadaşım yok çünkü. Bakalım. Selamlar. Dün lütfen burada durur musun? <laughs> Size söylemedim neler olup bittiğini ama bir saat geç gittim ben. Yani aslında belki daha da iyi olmuştur diye düşündüm. Çünkü insanlar çoktan kaynaşmıştı ve ben bir arkadaş yoluyla kaynaşmış olan bir gruba daha rahatça girdim. Hani kendi başıma çok böyle gruplara girip kaynaşabilen birisi değilim ama şunu öğrendim son iki yılda. İnsanlar size kaynaşmak için fırsat yaratıyorlarsa bunlardan kaçmamanız gerektiğini öğrendim ve kaçmadan iletişim kurabilmeyi öğrendim. Ama hala bizzat kendi başıma gruplara gidip tanışmayı yüzde yüz beceremiyorum. Sadece salyangoz kulübünde yapabiliyorum. O da benim kendi kurduğum, benim emeğimin olduğu, arkadaşlarımla beraber oluşturduğum güvenli bir alan olduğu için yapabiliyorum. Sandalyem çok gıcır diyor. Her neyse, bir saat geç gitmem bu açıdan iyi oldu. Tanıdığım bir arkadaş kendi bir grup oluşturmuştu ve zaten kendisi de masaları geziyordu insanlarla <laughs> tanışmak için. Onun sayesinde güzel arkadaşlarla tanıştım. Güzel bir gece geçirdik. Zaten hani böyle bir yere az da şeyden korkuyordum. Şimdi arkadaşlarım yok. TEGEV'de normalde benim büyük bir alanım var. Ee, büyük bir ortamım var. Arkadaşlarım çok fazla TEGEV'den. En yakın arkadaşlarımla beraber gittiğimiz kurum çünkü orası. Ama şu an hiçbiri Eskişehir'de değil. Hepsi farklı farklı yerlerdeler. Hiçbiri TEGEV'e gelmiyor. O yüzden böyle o gruptan sadece ben varım ve yalnız kalacağımı düşünüyordum. Ama bu gruba girmeseydim dün akşam, yani o insanlarla tanışmasaydım da böyle bir masanın köşesine ilişip <laughs> sadece orada tanıdığım, yani bizim yönetici ablalarımız diyeyim artık. O ablaları tanıyorum mesela. Yani etkinliklerde sık sık gördüğüm arkadaşlarım var. Tamam, yakın değiliz ama hani sadece onlarla kalkıp oynadığım birkaç saat bile yetermiş benim için. Ama yetmenin de ötesinde eğlendiğim bir akşam oldu. Çok iyi geldi bana açıkçası. Ha böyle şey de olmadım. Hani sonuna kadar kalmalıyım diye de hissetmedim. İstediğim her an gidebileceğimin verdiği bir güvenle beraber yani insanlarla tanışıp eğleniyor olmanın ve gitmek istemiyor olmanın tadını çıkardım. Çok güzeldi bence. Tadını da bıraktık. Böyle vaktinde kalktık falan. Güzel oldu bence. <laughs> Ee, topuklu ayakkabı giyince bana inanılmaz bir güven yükleniyor bu arada. <laughs> Böyleydi bu tecrübem. Şimdi benim bu hafta başka herhangi bir sosyallik <laughs> ya da dışarı çıkma gibi bir durumum olacağını düşünmüyorum. Çünkü çalışmam lazım. <laughs> Bu videoyu yıl sonuna doğru yayınlamayı düşünüyorum. Ya da bilmiyorum, belki de daha da uzayabilir. Kendimi tamamen iyi hissedene kadar. Çünkü hala o kadar da iyi hissetmiyorum dışarı çıkma, sosyalleşme konusunda. Ama dün akşam çok çok eğlendim. <laughs> Merhabalar. <laughs> Bugün e, uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşımla görüşmeye gidiyorum. E, sürekli görüşelim görüşelim deyip sürekli ertelediğimiz bir görüşmeydi bu. Çünkü ben çalışıyorum, o da yoğundu, işte taşınıyordu falan filan. O yüzden e, bugün sonunda görüşeceğiz. Daha sonra bugün belediyenin bir etkinliği var. Belediyenin kitap okumak üzerine çok fazla etkinliği var. Daha önce bir kitaba gitmek istemiştim. Sesli kitap, yani sesli kitap dinlediğiniz ve yürüyüş yaptığınız bir etkinlikti. Bence çok çok güzeldi ama ben ilk buluşmaya gitmeye cesaret edemedim. Daha sonra etkinlik iptal <laughs> oldu. Şimdi daha önce yapılmış ve tekrar başlanan bir etkinliğe gidiyorum. İsmini hatırlamıyorum ama bilmiyorum, eğlenceli bir etkinliğe benziyor. Biraz heyecanlıyım, gerginim ama gidebileceğimi düşünüyorum, bilmiyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Benimle geleceksiniz bugün. Gidelim. Ben kendiminkini göstereyim sen takana kadar.
Takarken mi?
Bir taktıktan sonra göster.
Takarak mı göstereyim, takarken mi göstereyim? Tamam.
Bir tanesi bu. Diğeri bu.
Yavaş.
Aynı yüzüğün farklı rengini aldım.
Ve gidiyoruz.
Birisi bu.
Birisi bu.
Birisi bu.
Birisi bu yılan.
Birisi de şu.
Güzel. Eve gidiyorum. Etkinlik çok güzel geçti. Sokak ortasında. Çok eğlendim. Ee, ortamını çok beğendim. Konuşulan konuları çok beğendim. Tam beni tatmin edecek bir etkinlik gerçekten. Her hafta gideceğim gibi gözüküyor bir aksilik çıkmadığı sürece. Öyle. <laughs> Konuşamıyorum. Arabalar geçiyor çok fazla. Kafeye gidiyorum. Hava çok sıcak. Atkı taktığım için geberdim. Yoruldum. Saçlarıma bak. Şimdi eve gidiyorum. Kafeden çıktım. Bir süre yazdım. Güzel gidiyor bence. Yani yeni yıla kadar yetişir mi bilmiyorum ama yetişebilir, yetişebilme ihtimali var. Neyse. Ee, gittiğim kafenin çalışanları bence beni tanıyorlar artık. <laughs> Ee, iki tanesi özellikle çok tatlılar. O kadar çok çay içtim ki dişlerimde sarılık. Bir tanesi çok tatlılar. Böyle inanılmaz güler yüzlüler ve bugün bir tanesi <laughs> ve çok saçma böyle şeyler hiç düşünmem ama yine bekleriz dedi bana giderken. <laughs> Geleceğim, merak etme. <laughs> Of, benim insanlara bağlanma hızım gerçekten.
Ben yine kitap kulübüne gittim. Çok güzeldi. Şimdi eve gitmeye çalışıyorum. İnanılmaz soğuk hava. Ellerim dondu, eldiven getirmeyi unutmuşum. Aa. Merhabalar. Bu videoyu çok uzun zaman önce başlattım. Hatta dün ilk başta çektiğim videoyu izledim ve o zaman uzun bir zamandır görüşmüyoruz falan gibi bir şey söylüyorum. Yani muhtemelen YouTube'a dönmeden önceydi ki YouTube'a döneli neredeyse bir ay oluyor. Aralığın başına döndüm. Bir aya yakın oldu. Bu süreçte ne olduğunu kısaca özetlemek istiyorum. Videoyu çektiğim zaman, başlattığım zaman gerçekten hiç iyi hissetmiyordum kendimi. Bayağı yalnız hissediyordum. Çünkü sadece çalışıyordum evde oturup. <laughs> Hiçbir yere gitmiyordum. Kapıdan dışarı adım atmıyordum. Normalde her hafta TEGEV'e gidiyorum. TEGEV'e gitmek dahi istemiyordum. Daha sonra böyle kasıtlı bir şekilde dışarı çıkayım, insanlarla görüşeyim, insanlarla arkadaş olayım diye bir heves ettiğim zaman işlerin yoluna girebildiğini gördüm. Şu anda bir kitap kulübüne gidiyorum. Belediyenin kitap kulübüne. TEGEV'e gidiyorum. TEGEV'de e, yılbaşı <laughs> kutlamasında arkadaş edindim. Onlarla görüşeceğiz yakın zamanda. Tekrar yani. Kendi başıma sık sık kafeye gittim, gidiyor olmak da böyle evden çıkıp bir hava değişikliği yarattığı için iyi hissettiriyor. Yani genel olarak o ilk andakine göre çok daha iyi hissediyorum. Ve e, sanıyorum yeni yıl yaklaştığı için de daha umutlu ve mutluyum genel olarak hayata karşı.
Her yılın sonunda bana böyle oluyor. Bir güncelleme geliyor. İşte Ocak birden sonra gerçekten her şey çok değişecekmiş gibi hissediyorum. Ki genelde son en azından üç yıldır benim için Ocak birden sonra çok şey değişti. Çünkü hep bir hedefle yaşayan bir insan olduğum için Ocak yaklaştıkça daha umutlu ve mutlu hissediyorum kendimi. O yüzden şu an iyiyim. <laughs> O ilk videoyu açtığım zamanki kadar kötü hissetmiyorum kendimi ya da yalnız hissetmiyorum. Ee, dışarı çıkabiliyorum, sosyal aktivitelere katılabiliyorum. Bir de şunu gördüm bu süreçte. Yani bunu her sürekli görüyorum bu arada. Son bir yıldır özellikle bunu. Hatta belki de iki yıldır. Ee, yeni sosyal ortamlara girerken eskisi kadar stres olmuyorum. Eskiden gerçekten tir tir titreyerek ve böyle gitmemek için bir hafta önceden bahaneler bularak bir yerlere giderdim. Bu çok çok iyi anlaştığım insanlarla olsa bile yani. Ki şu anda hiç tanımadığım insanların olduğu ortamlara girip çok da güzel kendimi ifade edebileceğim şekilde iletişim kurabiliyorum. Ve hiç korkmuyorum. Korkmuyorum. Yani heyecanlanıyorum ama bir korku hissetmiyorum içimde. Ve bu benim için çok çok büyük bir şey. Yani eski halime bakarak. Ve her seferinde şaşırıyorum ve geçenlerde işte Deryalarla paylaştım bunu. Artık böyle biri değilim ben galiba <laughs> diye. Onlar dedi ki de artık alış yani buna <laughs> değilsin. Bunu o kadar çok konuşuyoruz ki değilsin yani. Gidebiliyorsun, girebiliyorsun. Yani kendini gösterebiliyorsun böyle ortamlarda. Evet, gerçekten iyiyim ya. İyiyim, iyiyim. <laughs> Özetle bu videoyu burada bitirmek istedim. Bugün tekrar kafeye gidip yazacağım ama hani böyle çok bir şey yapmadığım için oradan ekstra bir görüntü paylaşmam muhtemelen. Gidip yazıyorum sadece ve oradaki böyle ne bileyim ya oradaki insanların güler yüzlü bir şekilde hani hoş geldiniz vesaire demesi bile <laughs> insanı mutlu hissettiriyor, bilmiyorum. Bir de beni tanıdıklarını düşünüyorum. Zaten herhalde bahsettim bundan. Böyleydi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size de bir şeyler yapma konusunda cesaret verebilecek, sizi teşvik edebilecek bir video olmuştur. Kendi adıma yaptığım zaman işe yaradığını gördüğüm şeylerden birisi bu. Kendimi e, telkin ederek dışarı çıkmak, e, ortamlara girmek, insanlarla konuşmak kasıtlı olarak gerçekten işe yarıyor ve çoğu şeyin önünü açtığını düşünüyorum. Bu arada <laughs> bundan önceki videolarımda da söyledim. Bu videoda da söylemek istiyorum. Çünkü on beş kişi kaldı. bin kişiye on beş kişi kaldı arkadaşlar. <laughs> Eğer bu kanalı ya da videoyu bu kanalla ilgilenebileceğini düşündüğünüz insanlara atarsanız ve eğer abone olurlarsa bu yılın sonuna kadar, yılbaşına kadar bin kişi olabiliriz. dört yıldır bu kanalı kullanıyorum ve <laughs> dört yıldır bin kişiye ulaşmaya çalışıyorum. Sizden ricam lütfen bu videoyu ya da bu kanalı paylaşın. Benimle ilgili arkadaşlarınıza bir şeyler söyleyin. Beni bulsunlar. <laughs> Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yeni yılda da istediğimizi yapabilen insanlar olabilmeyi umut ediyorum. Sadece bizden kaynaklanmadığını da bilerek, çevre koşullarının da bizim için <laughs> iyi olabileceğini umut ederek. Son bir videomuz kaldı bu yıl için. Ee, bakalım o videoda da neler göreceğiz. <laughs> Ben de bilmiyorum şu anda. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Elimden gelince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Ve abone değilseniz de lütfen bildirimleri, bildirimleri açın ki her hafta sonu görüşebilirim. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Bin, bin abone olalım lütfen yıl sonuna kadar. Hoşçakalın. <laughs> Okçu benimle beraber yürüyor deminden beri. Yoldan yürüyor arabaları hiç düşünmeden. Cesur biri. <laughs>